Maralfalfa ve Kabayem Bitkileri Üreticileri Birliği. Evet. E, şimdi Türkiye'de önce insanlar maralfalfayı tanıdı. Ee, Turhan Bey ya da İsmail Bey. İsmail Bey'in Hindistan'dan getirdiği muhtemelen o tür dev pusaydı. Çünkü protein değerleri iyi çıktı. King Grass gibi düşünüyorduk biz onu. Proteini az gibi düşünüyorduk ama proteini iyi çıkınca araştırdık. Onun e, Hindistan'da melezlenen King Grass'a benzeyen bir dev, dev pusa ismi e, olarak adlandırılan e, proteini yüksek bir cins varmış. Muhtemelen onu getirdi geldi. E, hem iyi büyüyor hem de proteini yüksek. Hindistan'daki o şeyin. Ta, e, ya şöyle anlatayım. Şimdi bir tane YouTuber arkadaş bunların hepsi maralfalfa. İşte şu bölgede maralfalfa diyorlar. Şu bölgede e, Tayland'da pakchong bir demişler. İşte Hindistan'da buna Süper Napier pakchong bir demişler. E, Maralfalfa'yı pakchong bir demişler diyor. Şimdi e, onu özellikle e, izah etmek için bir video hazırlamak ihtiyacı duydum. E, şu an yalnızım. E, telefonu da astım. Hafif rüzgardan bazen sallanıyor. E, kusura bakmayın. E, şimdi telefonu elime alıp da bitkileri sadece çekip de konuşmak açıkçası e, hoş olmuyor. E, böyle bir yöntem izleme ihtiyacı duydum. Şimdi elimizdeki türleri özellikle söyleyeyim. E, Turhan Bey'den aldığım e, ne kadar da şu anda otuz kök dahi kalsa elimizde mevcut. E, Süper Napier pakchong bir. Tayland'dan getirdiğim tür. Zaten diğer türleri Tayland'dan getirdim. E, Red Napier'i Mehmet Altınkaynak abimden aldım. Red Napier'lerimiz var. E, Odot'u Mustafa Ünalan abimizden aldım geçen yıl e, elimizdeki türü. Bak kimden aldığımı bile söylüyorum. E, Maralfalfa'yı dedik, Turan Bey'den aldık. Ondan sonra şeyi e, Dev Tatlı Otu, Süper Yaprak Napier Otu, İmparator Otu ve Süper e, Napier pakchong biri Tayland'dan getirdim. Zaten pakchong bir e, Tayland'da melezlenen bir tür. E, en gelişmiş tür olarak e, dikkat çekiyor. E, hayvana en yarayışlı tür olarak. Şimdi bunun hepsini e, dev tatlı, İsrail tatlı otu bunlar dahil. Şimdi bunların hepsini aynı kefeye koyup da ya işte hepsi maralfalfa kesinlikle yanlış olur. Türler farklıdır. Ee, biz bunları daha önce anlattık. Ee, yapılarını anlattık. Mesela özellikle diğer türler özellikle benziyor. Mesela hangisi? İmparator. Yani az bir uzaktan bak hepsi maralfalfa dersin. İmparator, pakchong bir, Turan Bey'in e, maralfalfası. Ee, uzaktan bakınca ya bunların hepsi aynı dersin. Az yakınlaşırsın. Ya bu imparator dediğinin yaprağı çok genişmiş dersin. Ee, Pakchong birin yaprakları hep yukarı yukarı gidiyor. Daha ince yapraklıymış dersin. Ondan sonra e, gözle ayırt edici olarak e, videolarda dahi süper yaprak napier otu. Zaten Türkiye'de sadece şu anda bende var. Ben bununla gurur duyduğumdan değil. Sadece farklı türleri getirdiğimi insanlara sadece anlatmaya çalışıyorum. E, süper yaprak napier otu bahar ayıyla beraber paylaşacağız. İnsanlara zaten bayağı bir dikkatini çekti. Çünkü çok bambaşka bir tür. Hani yaprak kısmını tepeden aşağıya kadar yukarı kaldıramayan uzun yapraklı e, güzel bir tür açıkçası. E, şu anda çiçek de açtı. Süper yaprak napier otu. Özelliğini söyleyeyim. E, yüksek sıcaklık ve yüksek kur, e, aşırı kuraklığa dayanıklı bir tür olarak geçiyor. İsrail tatlı otundan bahsedeyim. İsrail tatlı otu odota göre daha hızlı, çok çok daha hızlı büyüyebilen ve e, protein bakımından çok çok daha üstte olan yüzde yirmi üç nokta dört maksimum ölçülmüş. Tayland'daki fakir topraklarda bile, yani düşünün. Bizim burada yirmi beşleri bile bulabileceğini düşünüyorum bitki gençken. Bakın bunu kesinlikle e, genel olarak yüzde on sekiz protein diyorlar şuna. Genel olarak mesela İmparator otu diyoruz ki on sekiz nokta yedi protein değeri Tayland'daki ölçülen tür şey. Abi, yine söylüyorum, Tayland'ın fakir topraklarında on sekiz nokta yedi ise bizim burada yirmileri rahat bulur ama bitki gençken, yani maksimum düzeyidir bu. Hani her zaman on sekiz nokta yedi imkanı yok, bulamazsın. Bitki büyüdükçe e, odunsulaşıyor. E, bitki büyüdükçe enerjisi artıyor, protein değeri düşüyor. Her bitkide aynıdır bu. Her bitkide aynıdır. Enerjisi düş, yükselir. E, kuru madde oranı yükselir, protein değeri azalır. Her bitkide aynıdır. Bu bitkilerde de aynıdır. Ee, bizim söylediğimiz şunda on sekiz protein var dediğimiz bu maksimum düzeyidir. Mesela maralfalfa'da bile ham, bir de şöyle bir yanlış var. Ham proteine e, insanlar hep analize yolluyorum diyor. Ham proteine baktırıyor. Bir kişi de çıkıp da bunun sindirilebilirliğine, V H S'sine, V H S dediğimiz kar-, suda çözünen karbonhidrat seviyesine, e, amino asit değerlerine, e, ince proteine hiç kimse baktırmıyor. Yani hayvanın alabileceği proteine baktırmıyor. Ham proteine baktırıyor. E, şimdi e, bir şey söyleyeceğim. Şimdi maralfalfa'yı kötüler gibi olacak ama hala elimizde var. Niye kötüleyeyim? E, çünkü paylaşacağız. E, Turan Bey'in ürününü de hala paylaşacağız. E, Turan Bey diyor işte yedi kardeşte kalır. Alsay diyeceğim. yetmiş kardeş oldu. Bundan aldıklarımız seksen, yetmiş, altmış kardeş oldu. Neyse çok önemli değil. Onu zaten herkes e, artık biliyor da. E, mesela bunda bile bitki gençken on altı on sekiz protein, on altı proteini çok rahat yakalıyoruz ama ham proteini yakalıyorsun. E, şimdi e, pakchong birde insanlar şunu çözmüş. E, Ham protein değil de hayvana yarayışlı ince protein bunda düşük, onda daha yüksek. Onda on sekiz protein varken on altı, yani pakchong birde on sekiz protein varken on altı protein hayvana yarayışlı olanı yüksek seviyelerde. Hani o e, çok önemli. E, zaten anlatmak istediğimi bazı e, bu okulunu okumuş insanlar daha iyi anladı. Ben de bilmiyordum. Bana da anlattılar, öğrendim. E şimdi YouTuber bir arkadaşımız var. O da maralfalfa, o da maralfalfa diyor. İşte e, Güney Amerika'da diyor maralfalfa demişler diyor. Orta Amerika'da diyor. İşte e, Kolombiya, Meksika taraflarına söylüyor. İşte diyor Tayland tarafında adına diyor, e, Tayland'ın adına diyor Pakchong ismini koymuşlar diyor. Hani Pakchong şehri ya, Tayland'ın Pakchong şehri var. E, Tayland'ın hatırına diyor Pakchong ismini. O değil ki kardeşim. E, oradaki adam yedi yıl uğraşmış, melezlemiş, e, her şeyini geliştirmiş. Sen bir anda baltalayamazsın. Yani yalan yok. E, aslında maralfalfa dedikleri tür bu da değil. Hani e, maralfalfa diye sattığımız tür de as, orijinal e, değil yani. Ona ulaşamadık maalesef. E, değişik türlerimiz var. E, onlardan da e, şu an için elimde yok. E, paylaşmadığım için onlardan şu an bahsetmeyeyim. E, birkaç tür girdi Türkiye'ye. İnsanlar onu da bana soruyor. E, fena değil. E, araştırın, bakın, öğrenin. Ne diyeyim artık. Elimde olsa da ben araştırıversem sizin için. Şu an elimde yok. E, dediğim gibi elimizdeki ya bu genel olarak bana ne söylüyorlar biliyor musun? Yurt dışı bağlantılarımdan söylüyorum. İşte e, Mulato iki, Küba yirmi iki, Klon elli bir, değişik değişik buna benzeyen yem bitkileri var mesela. Ya o öyleymiş, bu kralmış. <laughs> Bana ne diyorlar biliyor musun? Kralını verdim ya ben sana diyorlar ya. Bu bitkinin kralını ben sana verdim. Hangisi? Pakchong bir diyorlar. Yani e, açıkçası kralını verdim diyor insanlar. Hani başka arama. Hani daha üstünü arama diyorlar yani. Tonaj olarak, hayvana faydası olarak daha üstünü arama. Neyse. Ee, videomuzu da biraz kısa tutalım. Burada noktalayalım. Ee, YouTube'a e, sayfamızı yeni oluşturduk. İzleyici sayımız düşük. Ee, YouTube'da yüklediğimiz videolar daha düşük izleniyor. Çünkü görünebilirlik düşük. Daha çok abone, daha çok izlenebilirlikle insanlara görünürlüğü daha e, artacaktır. Bu konuda sizden destek e, bekliyorum. En azından aktardığımız bilgileri, bizim e, size sunduğum bilgileri öğrenmek isteyen herkes daha basit bir şekilde e, öğrenir diye düşünüyorum açıkçası. Ve insanlar e, şunu bilsin. E, geçen yıllarda Tohumu maralfalfa diye satan insanlar vardı. Artık herkes o tohumun maralfalfa olmadığını öğrendi ama bir dönem o tohumu bile maralfalfa diye satıldı. Şimdi hepsi maralfalfa diyor bazı kişiler. Ee, bunu da aşacağız. Anlata anlata aşacağız ama e, bunları anlatırken e, işte bizim de anlata, anlattığımızın havada kalmaması için, izlenebilmemiz için sizlerin desteğinize ihtiyacımız var. Ee, o konuda sizden destek bekliyorum. Lütfen üye olun ee, YouTube sayfamıza. Beğenin. Ee, en azından görünürlüğümüz artar. Ee, aktardığımız bilgiler e, şey yapar. Süper yaprak napier otunun videosunu çektim. E, dev tatlı otu, o boğum araları iyice oluşmaya başlamış. Onun da detaylı bir videosunu aktaracağım. Çünkü o da kaliteli bir tür olarak geçiyor. Zaten e, dediğim gibi Turhan Bey e, Red Napier'i getirmişti dedik. Odot'u getirmişti. Biz de ne yaptık? E, Turhan Bey getirdi Red, e, Odot'u, Red Napier'i de. O normalde bizim süper yaprağı, pakchong biri, imparatoru getirmemiz e, niye yalan oluyor? Ben onu anlamıyorum. O adam onu getirdi, tamam. Saygı duyduk mu? Duyduk. Teşekkür ettik mi? Ettik. Ülkeye kazandırdı mı? Kazandırdı. E canım biz de e, uğraştık. Biz de bunun bir, bir tık daha üstüne ulaşmaya çalıştık. Ulaştık, getirdik. Paylaştık, paylaşıyoruz. Hani e, baltalamanın hiçbir anlamı yok insanları. İşte bu yalan söylüyor. İşte neymiş? E, ürün satmak için uydurduğu yalanmış. Kardeşim <laughs> ya vallahi ya ne bileyim anlamıyorum ki. Neyse çok önemli değil. İsteyen inanır, isteyen inanmaz. Ee, o şekilde yani. Ee, herkese iyi günler.